Hepiniz buraya geliş sebebinizi biliyorsunuz. Burada iş yapmaya çalışıyorsanız bizim dahlimiz olmadan yapamazsınız. Şimdi ortaklık şartlarını konuşup anlaşalım. Baytar.
Bildiğiniz gibi ben bu alanda tekim. O yüzden ben nasıl paylaştırırsam öyle kabul etmek zorundasınız. Büyük hisseyi Hakkı Bey ve benim hamim alacak.
O kim?
Ortaklığımız netleşmeden söyleyemem. Ama sizin memleketinizden olduğunu bilmeniz yeterli.
O zaman Raskol'un için sorun yok.
Raskol'un için sorun olmayan benim için hiç sorun değil.
Pusat.
Ordinaryus'u tanıyanınız var mı?
Ben tanırdım. İyi mal yapardı rahmetli. Ne olmuş? Ne alakası var şimdi onun? Öldü gitti.
Ya yaşıyorsa?
Çok gülerim.
Gül o zaman. Bu son gülüşün olacak.